Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz küçük klima fan motoru modifiye edilmiş alternatör haline dönüştürülmüştür. Çift çıkışı vardır. Bir tanesine buna diyot koymadım. Diğerine diyot koydum. Diyot koymadığım sinyal verecek. Çünkü alternatif akım olduğu için. Bakın şöyle şu harekette nasıl yandığını görüyorsunuz. Tabi bu normal bir yukarıdan parmak kalınlığında bir suyla elektriğinizi alırsınız. Sadece bu gördüğünüz işte 4-5 metre led yakar ve aydınlatma işinizi görür. Böyle seyyar götürebilirsiniz. Elinize alıp taşıyabilirsiniz. Yaylada veya böyle bir akarsuyunuz varsa yukarıdan böyle parmak kalınlığında bir su bunu gayet güzel çalıştırır. Evet arkadaşlar. Projelerinizde başarılar dilerim.